Facelift ameliyatı nasıl yapılır? Şimdi facelift ameliyatı aslında bizim klasik olarak tanımladığımız üç beş yöntem vardır. Buradaki temel amaç yüzün yer çekiminin tam aksi yönde olan yaşlanmanın etkisiyle aşağı yönde olan hareketi yukarıya doğru tekrar kaldırmaktır. Bunun için ya kulak önünden klasik bir kesi dediğimiz kulak önünden başlayan, kulağın etrafına dolaşan ve yan taraftaki saç çizgisine doğru ulaşan bir kesiyle bütün yüz yumuşak dokusuna ulaşabildiğimiz bir yöntem vardır. Bu yöntem ile aslında yüzün gerilim vektörü yana doğrudur. Biz buna lateral gerilim diyoruz. Bu gerilim kuvvetiyle birlikte aslında bir miktar yüz hem yukarıya hem de yana doğru gerilerek yüzün daha genç yaşlardaki görünümü hedeflenebilir. Bu ameliyatın sonrasında iyi onarılmış bir keside çok asgari bir iz kalacaktır. Ama tam kulak önündeki bu küçük katlantıya denk düştüğü için uygun yapılmış bir yüz germe ameliyatında bu iz çok belirgin, hatta belki iki beş yıl sonra hemen hemen tamamen görünmeyecek derecede bir hale gelecektir. Bizim daha çok son zamanlarda daha yoğun olarak yaptığımız ameliyat ise endoskopik derin plan yüz germe dediğimiz bir ameliyat. Bu ameliyatta ise saçlı deri içerisinden yaklaşık iki üç santimlik minicik kesilerle bütün yüzü yukarı yönde astığımız bir ameliyattır. Bu ameliyatta özellikle bazı cihazlar, aletler yardımı ile küçük küçük deliklerden büyük alanlara ulaşabiliyoruz. Bunlar da genellikle endoskop dediğimiz ucunda küçük kamera olan ince uzun bir alettir. Bu aletle yaptığımız küçük bir kesiyle incecik bir kamerayla bütün bu alanlara kadar gelip bütün bu alanları kemiğin hemen üzerinden yumuşatıp serbestleştirip yukarıya doğru astığımız gerçekten etkili bir ameliyattır. Bunu özellikle boyunla kombine edip arkada hemen hemen görünen hiçbir iz bırakmadan tamamen daha önceki yıllarda olduğu gibi tam aşağı ve içe yönde olan sarkmasını yukarı ve dış tarafa doğru olan germe ile daha etkili bir görünümü kavuşturabiliriz. Bizim son zamanlarda daha çok uyguladığımız ameliyat ise saçlı deri içerisinden yaptığımız yaklaşık iki üç santimlik kesiyle tüm yüzü yukarı ve dış yana doğru astığımız daha etkili, arkada herhangi bir iz bırakmadan yaptığımız ameliyattır. Bu ameliyatın en önemli avantajlarından biri arkada hiçbir iz bırakmadan yapılmış olması ve yaşlanmanın etkisine bağlı olarak aşağı doğru yer değiştiren dokunun tam tersi bir vektörde, tam tersi bir yönde yukarı doğru asmaya olanak tanıması ve belki de bir önemli artısı da göze yaptığımız müdahalelerle bu ameliyat etkinliğini arttırdığımız bir yöntemdir. Yani gözün yapısını badem göz, fox eyes ya da kaş kaldırma, alın kaldırma ile birlikte kombine ettiğimizde bu ameliyat klasik yüz germeye göre bir miktar daha etkili olduğunu söylemek isterim.